2018 Armut'la nasıl mı geçti? Gelin hizmet verenlerimizden dinleyelim.
2018 yılında biz 51.598 öğrencimizin başarısına başarı kattık.
12.290 kişinin özel günlerini tatlandırdık.
2018 yılında biz 65.927 eve renk kattık.
2476 kişiyi en mutlu anlarına hazırladık.
Bu yıl 22.815 kişinin güvenle trafiğe çıkmasını sağladık.
355.651 evi pırıl pırıl yaptık.
27.595 evi sıcacık yaptık.
Bu yıl 11.168 kişi bizimle daha sağlıklı bir hayata başladı.
208.000 kişiyi yeni yuvalarına taşıdık.
2018 yılında 13.246 minik dostumuzla ilgilendik.
Çok çalışıp Türkiye'ye mutluluk dağıttık.
Çok çalışıp Türkiye'ye mutluluk dağıttık.
Mutlu yıllar Türkiye'm.
2019'da da çok çalışıp mutluluk dağıtmaya devam. Mutlu yıllar Türkiye.